En az kardeş vali gelecek. Başka çaresi yok. Yeter ya. Ha var, Ruji var. var.
Hayır. Hayır. Hayır.
Abi çekil sen, git çekil.
Beyler yolu açın bu tarafa.
Yolu açın. Açın yolu. Gelin. Aç yolu aç. Hadi kim geldi abi, kim geldi? Yalandan yere giriyor o zaman burada millet. Beyler. Hadi beyler. Hadi. Tamam.
Bana bak! Bu sözü videoya çekin, videoya. Sözü videoya çekin.
Arkadaşlar benim yapacağımı söyleyeyim. Bir, buraya devamlı devreye koyacağım.
Yaşa.
Yapabildimse bir yere bir tane geçici bir karakol koyacağım.
Çünkü biz bunu direkt
Onların gençlerini alacağız. Nasıl alacağız? Eğiteceğiz. Sistemini kuracağız. Uzun vadede o, yakın vadede. yirmi dört saat devriye. Müdürüm dinliyor musun? İlden gel, şimdi ben Vali Bey'le konuşacağım. yirmi dört saat devriye. Duyuyor musun? Artı bir tane geçici karakol. Duyduk mu? Bu işi çözene kadar.
Çözene kadar.
Çözene kadar. Bu iş çözülene kadar.
Söz veriyoruz kaymakamım.
Söz veriyorum.
Çünkü bak
beş kişiye vereceğim. Herkese veremem.
Tamam.
Kusura bakma. Beş kişiye vereceğim. Tek beni arayın.
Eyvallah.
Yemin ederim arabamla ben geleceğim.
Eyvallah. Başımızda.
Beyler sakin beyler tamam.
Olay her gün genellikle yaşanıyor zaten. Her gece yaşanıyor. Saat yediden sonra Küpçüler Caddesi'nde hayat yok. Milletin karısı, kızı, eşi, dostu, çoluk çocuğu çıkmıyor sokağa. Korkuyor. Mahallede çocuklar sallana sallana bonzaycılar geziyor. Mahalle abim olur kendisi. Bize bugün yine sürekli bıçak saldırıları oluyor. Biz yine bugün aynı şekilde karşılaştık. Adam sallanıyor, bize bıçak kaldırıyor. Yani biz buna tepki gösteriyoruz ama nereye kadar? Emniyet müdürlüğü'nü kaç kere CİMER'e şikayet ettik. Yok. Bir çözüm yok abi bunun. Adamlar poşet poşet bonzailerle, paralarla yakalanıyor.
Sabaha kadar Sabaha
Yarın çıkıyorlar abi. Yarın çıkıyorlar.
Artık camilerde namaz kılınmıyor. Camilerde bonzaiciler, tuvaletlere kimse gidip namazda abdest alamıyor.
Ölümüze saygılı yok, saygıları yok. Mezarlıklara gidemiyoruz. Mezarlığın kapısı önünde başında bekliyorlar.
Mezarlığın başında içiyorlar.
Abi millet müpte
Abicim şöyle bir şey var. Şurada geçen gün ablamın halısını çalmışlar. Halıyı vermişler on milyonluk bonzai için. Kadının en az beş yüz milyonluk halısını çalmışlar. Bizim dört, bizim bizim bir hafta önce inşaatımıza girmişler abi. üç buçuk milyarlık kablolarımızı çaldılar. Biz kimi çaldıklarını öğrendik, kime verdiklerini daha doğru öğrendik. Evet, o, o kabloların yerinde sadece ve sadece yüz milyonluk bonzai almışlar.
Bugün seni bıçaklıyorlar. Bugün.
Bugün bana bıçaklı saldırı yaptılar. Bugün bana bıçaklı saldırı yaptılar. Yarın nereden bilelim bu adamın oğluna yapmayacaklarını?
Bilemeyiz.
Nereden bilelim bu kadının, bu adamın kadısını, karısını yapmayacaklarını? Ya biz biz buradan şey istiyoruz, destek istiyoruz, destek.
Yorulduk artık, yorulduk.